Ee, annesi Leman Hanım e, gazete küpürleri, evet, e, anılarından derlemiş.
Ya annemin e, anıları.
E, kendisi güzel bir kitap, yayın evlerinden bulabilirsiniz. E, evet, şimdi hocam bir imzanızı alabilir miyim? Bugün imza günü vardı hocamızın. Az önce çok kalabalık.
Aman efendim tabii büyük zevkle.
Ben de alayım hocam. E, kanalımız adında lütfen. K R T Kültür T V.
Bir dakika.
Evet, hocamız yazarken sevgili izleyiciler, e, harika bir e, program izlediniz diye düşünüyorum. E, umarım çok beğenmişsinizdir. E, inanılmaz güzel Chopin'in kıvrak müzikleriyle bugün kendimizden geçtik. Haftaya farklı mekanlarda, farklı bir programla sizlerle birlikte olmaktan mutlu olacağım. Esen kalın, hayatınızdan sanat hiç eksik olmasın diyorum.